Alanya Ticaret ve Sanayi Odası'nın olağan meclis toplantısı ALTSO Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda yönetim kurulu faaliyetleri konusunda meclis üyelerini bilgilendiren Başkan Şahin, S M A hastası Ahmet Bebeğe vurgu yaptı. Ahmet Bebeğin hayata tutunabilmesi için gerekenin yapılacağını belirten Başkan Şahin, S M A hastası Ahmet evladımızın durumu çok önemli. Bizim için bu konu namus ve onur meselesidir. Rabbimin izni ve Alanya yardımlaşmasıyla inşallah Ahmet bebeğimiz sağlığına kavuşacak dedi.
Birazdan katılacağım toplantı Ahmet Bebek için. İnşallah Ahmet Bebeğimiz sağlığına kavuşacak. Bir çocuk kurtarmak, dünyayı kurtarmak. Gülen bir çocuk dünyanın gülmesi demek arkadaşlar.
Karakocalı, Mahmutlar, Çıplaklı, Şıhlar ve Oba mahalle muhtarlarının talepleriyle ilgili olarak da konuşan Başkan Şahin, muhtarlarımızdan mahallelerinin ortak yaylalarının ihtiyacı olan doktor, hemşire, ambulans ile ortak bir noktaya mobil jandarma ekibi kurulması ve ayrıca sulama göleti ile ilgili taleplerini aldık, şeklinde konuştu.
Karakocalı, Mahmutlar, Çıplaklı, Şıhlar ve Oba mahalle muhtarlarımız. Neydi talebi arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz bu bizim yaylalar kalabalık yaylalar. Sadece Gökbel değil, Çayarası, yukarı doğru giderseniz Gevne var. Bu tarafta Gödüre, Keşpeleni, Sülüklü Yaylası, Mahmutlar Yaylaları, Dikmedaş, yukarıda hemen Demirtaş Yaylası. Dolayısıyla Söğüt, Kaplananı, oralar çok o tarafa girmemekle birlikte bu taraf bile olsa hepsini kapsayacak ambulans, sağlık hizmeti, yani sağlık ocağı var ama içi boş. Doktor ve güvenlik açısından talepleri oldu. Ben de bunu ilgililerle görüşüyorum. Hemen hızlı bir şekilde harekete geçtik. Bu görüşmemizi bu hafta yapmıştık. Muhtarlarımız bize talep ettiler biliyorsunuz.
Danimarka'nın Türkiye Büyükelçisi Deni Anna'nın Altso'yu ziyaretinden de bahseden Başkan Şahin, Alanya'mıza yatırım yapmak isteyen yabancı ülke vatandaşlarına pozitif ayrımcılık yaptığımızın da altını çizdik dedi.
Evet, Danimarka Türkiye Büyükelçisi geldi. Biliyorsunuz Metin Atalay Meclis Başkanımız aynı zamanda Fahri Konsolosu Danimarka'nın, onunla birlikte bizi ziyaret ettiler. Onunla da hem ticari hem siyasi hem ekonomik çok e, sohbet ettik. Çok sevmiş Türkiye'yi. Bir yıl olmuş Büyükelçi de geleli Türkiye'ye çok sevmiş. Biliyorsunuz İskandinav pazarı, o destinasyon bizim için çok önemli. Esnafımız için çok önemli. Gerek restoran ve çarşı esnafımız için çok önemli. Onun için İskandinav ülkelerini canlı tutmamız lazım.
Başkan Şahin ayrıca toplantıda, tam kapanma döneminde yaşanan sıkıntıların çözümünde atılan adımlar, Litvanya Cumhurbaşkanı ve Başbakanı ile gerçekleştirilen video konferans toplantıları, gıda yardımları, ALTSO Tiyatro Kulübü, Altso'ya gerçekleştirilen ziyaretlerle ilgili olarak da meclis üyelerini bilgilendirdi.
Türkiye'deki temsilcisi, Türkiye'de Allah'a şükür bir ilgi var ülkemize, Alanya'mıza her zaman olduğu gibi İskandinavlar, Almanlar seviyor ama maalesef pandemi dönemi Ee, biraz sıkıntılı geçiyor. Evet, toplantılar yaptık. Litvanya Cumhurbaşkanı, Litvanya Başbakanı, Litvanya Meclis Başkanı'yla online. Biliyorsunuz ben de Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'nın yanında Litvanya Fahri Konsolosluk görevini de birlikte yürütüyorum. Toplantılar vardı. Hepsine biz de zaman ayırdık, katıldık. İnanın dünyada onların da genel konuştukları ekonomi ve pandemiyi konuştular.